Herkese merhaba. Virtual Production denen bu teknolojinin en son geldiği noktada oyunculuk yapmak benim için çok güzel bir deneyim oldu açıkçası. Zaten Giray kalemini çok beğendiğim bir yazar, aynı zamanda oyuncuydu. Bülent İşbilen de çok sevdiğim bir yönetmendi. MGX yapımla da tanışmış olmak gerçekten çok mutluluk verici. Buradaki bütün oyuncular için çok farklı bir deneyim. Biz genelde normalde dekorun değişmesi için belirli bir zaman beklemek zorunda olduğumuz için ya da bütün ekip de aslında bu tür setupların değişmesi için çaba göstermesi gerekirken şimdi burada işler çok daha kolay oluyor bu teknoloji sayesinde. Ben şu an bir tahta oturuyorum. Arkama istersem İstiklal Caddesi'ni de koyabiliriz. <laughs> Ankara'da bir otogarı da koyabiliriz. İstersek Venüs'te bir tahtın üstünde de oturuyor olabilirim. Dolayısıyla müthiş bir şey bence. Umuyorum diğer oyuncu arkadaşlarım da Türkiye'de bu yeni teknolojiyi deneme fırsatı bulurlar.